Abramovic 1946'da Yugoslavya'nın Belgrad şehrinde doğdu. Toplamda 40 yıl sürecek bir serüvene ev sahipliği yapmış bir performans sanatçısıdır. 1970'ten başlayarak zihnin ve bedenin tüm sınırlarını zorlayarak her performansında ayrı bir hayranlık uyandırmıştır. Abramovic'in deyişi ile performans sanatının büyükannesidir. Abramovic'in gösterileri ülke sınırları içerisinde kalmayıp uluslararası platformlarda da ev sahipliği yaparak dünyanın birçok yerinde performans sergilemiştir. Abramovic vücuduna ve kendisine zarar vermeye çalıştığını ifade etmiştir. Ben Berkay Atlas. Yeni bir hikaye başlıyor. Tiyatro sanatçısı ile performans sanatçısı arasındaki en büyük fark, performans sanatçısının yaşanmış gibi yapmaya çalışmaması, gerçekten yaşaması ve deneyimlemesidir. Abramovic bunun yanı sıra yazar, film ve yönetmenidir. Öyle ki Türk performans sanatçılarından Nezahat Ekici de Abramovic'in öğrencilerinden biridir. Abramovic'in ailesine ulusal kahraman unvanı verilmiştir. Ailesi Yugoslav partizanlarındandır. Sanatçı ailesi için kırmızı burjuva tanımını kullanmaktadır. Sanatçı çocukluk yıllarında büyükannesi tarafından büyütülmüştür. Büyükannesi fazla dindar olduğu için Abramovic sabahları erkenden uyanıp kilisedeki dini ritüelleri yerine getirerek ve mum ile dilek dileyerek yaşamının ilk 6 yılını geçirmiştir. Büyükanne yanı sıra ailelerin diğer üyeleri de baskıcı, dindar ve otoriterdir. Abramovic belirli bir yaşa gelene kadar akşam saat 10'dan sonra dışarıya çıkamaz ve erkek kardeşiyle askeri bir disiplin içerisinde büyümüştür. Ailesinin maddi durumu iyi olduğu için küçüklüğünden itibaren dil dersleri ve piyano dersi almıştır. Abramovic'in beden sanatının seçmesindeki en önemli rol ise çocukken yaşadığı kötü bir anıdan kaynaklanmaktadır. Küçükken resim çizmeyi çok seven Abramovic bir gün 12 ultrasonik askeri uçaklarını güzel gökyüzünde uçurduklarını görür ve çıkardıkları dumanla birlikte gökyüzünü resimleme isteği duyar. Askeri bölgeye giderek görevli kişiye uçağa binerek bulutları uçakların çıkardığı dumanla birlikte boyamak istediğini belirtince görevli onun sinir krizi geçirdiğini ve babasına haber verilerek derhal uzaklaştırılması gerektiğini belirtmiştir. Abramovic o günden sonra bir daha resim yapmak istemez. Etrafında gördüğü her şey artık onun için bir sanat olur. Belgrad'da Güzel Sanatlar Akademisi'nde eğitim alan sanatçı daha sonra yüksek lisansını Hırvatistan'da devam ettirir. İlk performans gösterisini hazırlarken akademide eğitim verir. Daha sonra misafir öğretim görevlisi olarak Paris Güzel Sanatlar Akademisi'nde ve Berlin Üniversitesi Sanat Bölümünde eğitim verir. Bunların dışında farklı birçok Güzel Sanatlar Akademisi'nde de eğitmenlik yapmıştır. Sanatçının performansları sınırları bir hayli zorlamakta, bazen ise ölüm tehlikesi atlatmaktadır. Abramovic bu durumu şu şekilde tanımlar.
Tehlikenin tanımını zorlayan ve kucaklayan sanat benim ilgimi çekiyor. Dahası izleyenin gözlemi burada ve şimdi olmalı. Dikkatini tehlikede toplamak, şimdiki zamanın şu anın merkezine kurulmaktır diyor. Rhythm 10 adını verdiği performans ilk performansıdır. Abramovic bu performansını ayin ve el hareketleriyle gerçekleştirerek 20 bıçak, 2 adet ses kayıt cihazı ile birlikte Rus oyunu oynamaktadır. Bu bıçakları parmaklarının arasına saplayarak tehlikeli bir oyun oynar. Bıçağı sapladığında sesini kaydeder ve daha sonra bunu dinler. Sanatçı performansını arttırarak bedeninin dayanma sınırlarını deneyimler. Vücudu performans sırasında normalde olduğundan daha dayanıklı ve güçlüdür. Sanatçı 1976 yılında Alman sanatçı Ulay ile tanışırlar ve birlikte beden sanatı yapmaya başlarlar. Abramovic ve Ulay 13 yıl birlikte yaşayarak büyük bir aşk yaşarlar. Ulay ve Abramovic tutkulu aşkı performanslarında da ikiliyi sık sık birleştirir. Birçok performansı ortak gerçekleştirirler ancak ortak performanslar zamanla birbirine benzeyen yorumları almaya başlamaktadır. İzleyicinin görmek istediği bu değildir. Zamanda İlişki isimli saç performansı da 12 saatten fazla süreçle saçlarla birlikte bağlantı kuruyor. Aynı şeyi yapan farklı iki beden aynı yerde aynı zamanda bulunarak kimliklerini birleştirmişlerdir. Ulay'ın verdiği bir röportajda birlikte yaptıkları sanat için şu sözleri söylemiştir. Bizim kadın ya da erkek olmamızın hiçbir önemi yok. Biz kendimizden sadece beden olarak bahsediyoruz. 1977 yılında gerçekleştirdikleri bir performans daha vardır. Bu performansta Ulay ve Marina Abramovic oksijensiz kalana kadar birbirlerinin nefeslerini içlerine çektiler. Birbirine olan aşklarını kanıtlamaya çalışan çift 17 dakika süren performansta baygın düştüler. Yine aynı yılda Galeri ve Sanat Merkezi'nde bir performans sergilendi. Bu performansta çift kapı eşiğinde çıplak olarak durup aralarından izleyicinin geçmesine izin verdiler. Bu performanstaki eşiğin anlamı çift kendi ilişkilerini hatırlayacakları bir eşik olmasıdır. 1988 yılında 90 günlük bir performans gerçekleştirdiler. Bu performans kameraya alınarak belgelenip müze koleksiyonunda da bulunmaktadır. Performansın ilham kaynağı olarak ilk astronot Yuri Gagarin'in "Dünya buradan küçük ve mavi görünüyor" ve Huang Xing'in Çin Seddi için söylediği "Dünya küçük ve mavi, bense içinde küçük bir yarık" sözleridir. Diğer bir etken ise Ulay ve Abramovic'in 13 yıl süren ilişkileridir. Yaptıkları performansta insan ilişkileri, insan-doğa ilişkilerini sorgulatmıştır. Çift, Çin Seddi'ni farklı yönlerinden yürümeye başlar. Marina doğuda Sarıdeniz'den, Ulay da batıda Gobi Çölü'nden yürümeye başlar. 2000 kilometrelik bir yürüyüş sonunda buluşurlar. Batı kültüründeki kaybolmuş değerlerle birlikte Doğu felsefesindeki hem kendi içlerinde hem de ilişkilerinde içsel bir yolculuğa çıkmış olurlar. Ulay çiftinin gerçekleştirdiği bu performans gerçeğe dönüşür. Büyük Duvar yürüyüşü performansından sonra çiftin 14 yıllık birlikteliği son bulur.
1997 yılında Venedik Biennale'de gerçekleştirdiği bir performansta döneminde oldukça ses getirmiştir. Abramovic, sarsıntı yaratmakla ilgilenmedim hiç. Benim asıl ilgilendiğim şey insan bedeninin ve aklının fiziksel, zihinsel sınırlarını deneyimlemekti. Bu deneyimleri halkla birlikte yaşamak istedim. Bunu tek başıma asla yapamazdım. Halkın bana bakmasına ihtiyacım var. Çünkü halk bir enerji diyaloğu yaratır. Ölüm ve acı korkusunu yenmek, bedenimizin bize yaşattığı kısıtlamalardan kurtulabilmek için fiziksel zorlanma için gerekliydi diyerek performansını yorumlamıştır. Başka bir performansta sanatçının gittikçe arttığı bodrum katında 4 gün boyunca hayvan kemiklerinin üzerinde oturarak onları yıkadı. Bir yandan da çocukluğundan öğrenmiş olduğu halk şarkılarını söyleyerek gözyaşı döktü. Sanatçı hayatta yaşanan ikilemlerin üzerine yaşayarak, deneyimleyerek gözler önüne koydu. Bu ikilemler yaşamla ölüm, sadizm ve mazoşizm ve izlenme ve izlenmeme olarak da sıralanabilir. Başka bir gösterisinde ise 700 saatten fazla süren sahnede gerçekleştiren gösterimde Abramovic kendisi için hazırlanan bir masa ve iki sandalyede yemeden içmeden, tuvalete dahi gitmeden sabahtan akşama kadar oturur. Sanatçının karşısında izleyiciler oturarak göz temasında bulunur. Seyircilerin bazılarının gözleri yaşlanır, bazıları ise hiç tepki vermeden oturdukları sandalyeden kalkarlar. Performansa katılan ünlüler arasında Sharon Stone ve Lady Gaga da bulunur. Birdenbire izleyicilerin arasından bir adam gelir ve Marina'nın karşısına oturur. Bu adam 21 yıldır görüşmediği büyük aşkı Ulay'dır. Bir performans sırasında ayrılan çift yine bir performans ile birleşir. Sanatçı karşısında sevdiği insanı görünce duygusal anlar yaşar, gözlerinden yaşlar akar ve Ulay ellerini tutar. Yıllarca birlikte performans yapan çift aradan yıllar geçse de gösterimlerine hala devam edebildiklerini, sessiz sedasız kalsalar bile yüz göz ve mimiklerle konuşup anlatabildiklerini sanat izleyicisine kanıtlamış olurlar. Bu büyük aşk bence hiçbir zaman için bitmemeliydi. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.